Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz Total War Warhammer iki yepyeni serimize. Ölümlü İmparatorluk'ta giriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim.
We must preserve this world.
Zaten başlıkta okudunuz neyin ne olduğunu, gizli, yani gizleme gerek yok <laughs> diyeceğiz. Ben bunu hep oynamak istemişimdir yani bu ulustan arkadaşlar.
The Eternal Challenger.
Gerçekten e, çok enteresan bir ulustur. E, şeyi benzettiriyorum ben bunlara ya. E, Wildlings Game of Thrones'da yani e, Northern Wildlings'lere. O yüzden ne bileyim çok enteresan olur diye düşünüyor, düşünceyle. Hele şu mamutlar falan bakacağız arkadaşlar ya. Güzel olacak. E, Skaven bilmiyorum artık yani e, izlenim çok az. Yani aşırı az. Beklentim gibi değilmiş. Bayağı bir hayal kırıklığına uğradık. Tabii ki bir yandan da kendimi suçluyorum. Çünkü ben ipi zamandır yokum yani. O yönden çoğu e, hakiki yani bizi izleyicilerimiz yani bıkmıştır yani. O yönden hak veriyorum bir yandan da. E, veyahut da da efendime zil çağı e, açık olmaması da yani o sebepten de olabilir. Çünkü zil çağını açtığınız zaman arkadaşlar, onu tıkladığınız zaman her zaman bildirim gelir size. Yani benim ne zaman yükle, yani video yüklediğim zaman oradan görebilirsiniz. Yani daha kolaylaştırır işinizi. Efendime neyse e, umutlarımızı yitirmeyelim arkadaşlar. Tabii ki e, bir gün elbet tekrar eski izlenime döneceğiz. Yani büyük izlenimlere diye düşünüyorum. Ve tabii, tabii ki de çoğunuz Warhammer iki yani fantasy oyun olduğu için de sevmediğiniz için de belki böyle az izlenim almış olabiliriz. Neyse artık Three Kingdoms'a bırakacağız işi. Görüyorsunuz ki campaign'in normalmiş. Ama biz en çok zor, yani en zor seviyede oynayacağız tabii ki. Yani ben oynamam bu oyunu. Yani hiçbir oyun oynamam. Mecbur en zor olacak. Ee, Norsca ilk olarak, ondan sonra efendime e, Kertenkeleler ve nerede bu Pirates? Ha, şurada Luther Harkon. Bir de bundan bir seri yapmak istiyoruz. Neyse bir başlayalım şundan ilk başlangıçtan. Evet arkadaşlar, oyunumuza hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi bizim lider.
The Eternal Challenger.
Adı nedir lan bunun? Wulfrik Gezgin, okey. Neyse. Hemen başlayalım inşaatımıza. Evet, güzel. Sen yavrum.
Let's fight.
Ee, tamam. Scaling'ler bizi savaşıyormuş. Güzel. Harika bir haber. Buranın garnizonu ee, dur bakayım abicim. üç, dört, beş, altı birimmiş.
My challenge?
Bizde ise yedi birim var abi.
Undeniable.
Hmm, olabilir. Ve hatta risk almamayıp bir turda bekleyip şöyle bir, evet.
Advancing!
Dur abi sen tam şöyle sınıra gel şöyle.
I am the Wanderer.
Ha.
I'll handle it.
Şuradan e, üç birim daha yürütelim abicim.
Yani emniyetli olalım arkadaşlar. Şimdi diplomasi.
Bring death! The gods might compel me to kill, but I do it freely. Not a chance!
Yok abi. Kimse bizi sevmiyor. Ne ticaret ne bir şey yapabiliriz. Teknolojiden şunu açıyoruz. Savaş aletleri. Yetiştirme maliyeti yağmacı piyade birimleri için eksi on görüyorsunuz. Evet. Aha.
Madness!
Hemen hemen lider kurmuşlar.
No!
Where's my next quarry?
Yardım etmez. Yardım etmez size.
Into corpses!
Gebereceksiniz. Pürüz zaferi. Oh, bir tane birim gitti lan. Neyse. Hoho. Uzun. Vay yavrum be. Güzel. Şimdi burayı yerle bir edersem yani şunlardan seçenek var. Kartal için mi yerle bir edelim yoksa yılan, karga, taz. Yok abi. İlk önce bir talan ediyoruz.
Wandering. World Walker.
<laughs> Sonra tekrar buraya alıyoruz. İşgal.
My challenge?
Yerle bir, böyle bir boş ver abi şey.
Undeniable.
Undeniable.
Champions fall.
Şimdi burada hemen tekrardan birimler kuralım.
I'll see it through.
İki mızrak. Ve şu. Evet. <laughs> Adamlar bize saldırıyorlar. Çok güzel. Biz ilk bir savaşımızı yapalım ya. Evet arkadaşlar, savaş moduna hoş geldiniz. Hemen şöyle bir inceleme yapalım. Çabuk çana. Savaş arabamız görüyorsunuz. Ee, böyle buzlu kurtlar. Enteresan. Okey.
Wulfric the Wanderer!
Liderimiz kurt adamlar görüyorsunuz. Ve işte baltalı birimler desen abicim. Mızrakçı birimler desen. Evet. Bunlardır ya. <laughs> Ee, şurada birkaç tane fırlatıcı var. Mızrak fırlatıcı, işte balta fırlatıcı desen. Evet arkadaşlar budur. Hemen başlayalım. Boom. Ee, düşman takviyesi nerede abi?
We serve the gods!
Evet arkadaşlar. Heyecanlıyız. Şimdi bunlar... Of, süvariler çok pis ya. Bunlar çok pis yağmacı. Neyse dur bakalım, bizim artık bunlar kaderi değiştirebilecek mi? Dur bakayım. Hadi oğlum fırlat. Fırlat. Gebert şunları. Ya onlar da başladı fırlatmaya. İyi. Tamam. Onları öyle kurtarabiliriz herhalde. Abi girişiyoruz, tamam mı?
Eat your soul!
Girişiyoruz lan. Şunları, şimdi onlar zaten kaçarlar. Yok. Gel. Gel.
What? What? Mortal fool!
Yeah boy. Hadi oğlum.
Give us carnage!
<laughs> Harika. Harikasınız lan. Damn.
Chaos Marauders!
Sen şöyle gel abi. Sen şöyle gel.
Destroy!
Aha.
Very well! My God's call!
Çok güzel. Çok güzel.
Take it, Summoner!
Harikasınız. Harikasınız ya.
Go, go, Taxi!
Harikasınız lan. Dur dur. No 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 no. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel ha.
Chaos Marauders!
Sen şöyle gel yavrum.
Wulfric the Wanderer!
Çok iyi. Abi şu neymiş? Ben çok enteresan bir şeydi bakalım. Dur lan. Nereden nereden vuralım ya?
Retreat!
Al lan size. <laughs> Bu neymiş böyle ya? <laughs> Hayret bir şey ya.
Very well!
Kaçma lan. Gebert bunları sen. Aferin sana yavrum. Aferin sana.
Chaos Marauders! Lob the... Your will!
Çok iyi. Çok iyi.
Mortal fool!
Aferin lan size. Hadi oğlum bunu yapacağız biz.
Chaos Marauders!
Oo.
Drag us to the souls!
Çekilsene lan.
Quick! Now! Charge!
Çoç. Hadi yavrularım hadi be.
Khorne demands!
Gel sen şöyle gel.
Get them!
<laughs>
Blood for the blood god!
Blood for the blood good.
Where's the enemy?
Geri gel saldır abicim. Saldır abicim.
Chaos Marauders! For the blood god! The dark gods command me! The gods demand it!
Hah, git sen şuna, git sen şuna saldır ha.
That's what the master said!
Abi geri mi geldin lan sen? Vay şerefsiz vay.
Yes!
O da geri geldi.
Get them! Take it, Summoner!
Aferin sana çocuk.
Attack the mortals!
Abi biz bu savaşı herhalde hallediyoruz ya. Geri gelin lan korkaklar.
Yes!
Allah'tan bizim bu şöyle şeyimiz varmış ya.
Chaos Marauders!
Ya siz biraz gayet zor olabilirdi ya savaş.
Get them! Yeah!
Gel sen şöyle yavrum. Şu kurtlar ne yapıyor abi? Şunlar biz izleyelim ya. Of. Allah. Güçlülermiş canım. Oha.
Retreat!
Of. Hareketlere bak be. E, kaçarlar şimdi abicim. Kaçarlar.
What? Lob them! That's the master's feet!
Gel lan sen şöyle.
Eat your souls! Give us carnage!
Gel sen şöyle. Ah, sağ kanadımız mı kırıldı? Horror.
Ah!
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Eat your souls!
Slay!
Bir tane daha atalım şundan, şundan şöyle. Bakalım.
No!
<laughs> Gemi hiç. <laughs> Vay yavrum benim be. Gemi güzel çıktı oradan ha.
Chaos Marauders! Yes! Pull back!
Pull back. Double back.
The Dark Gods command me! Love them! They will succumb!
Gel sen şöyle gel.
Chaos Marauders!
Nerede lan benim arabam? Ha, savaş arabam oradaymış. Git abi sen şunu öldür. Of.
Your will? Yes! What do you mean?
Gel abi sen şöyle.
Yeah! Retreat!
No retreat.
The Dark Gods command me!
Neyse biz kazanıyoruz en azından.
Chaos Marauders! We want their eyes!
Şimdi ben bunları
Massacre! What do you bid?
burada yok ettim abi.
Blood for the Blood God!
Cidden yani adamlar garnizonları yani boş olacak.
So be it! At throwing arm's length!
Aman oğlum. Ve gayet kolay bir şekilde
Wulfrik the Wanderer!
orayı alabileceğiz yani. Oğlum kaçıyorlar geri geliyor. Kaçıyorlar geri geliyor. Bu ne lan? Şu liderleri öldürsek çok rahatlarız da.
Ah! Charge! Love them!
Tamam abi. Şimdi liderler de kaçıyor.
Ready to murder!
Tamam, bu iş bitti.
Commanders! Eat your souls!
Cenk Bey'i mağlup edildi. Okey. Ee, konfederasyon oluşturalım abicim ya. Düşman Cenk Bey'i serbest bırak. Ne? Skelin K B'si ile konfederasyon kuruldu. Tamam. Demek ki öyle he. Bir savaşta mağlubiyet kazandı mı? Aldın mı? Direktmen böyle bir sana sunabiliyor böyle. Güzel. Hoşuma gitti. İnfaz et diyor. Ne? <laughs> Öldürüyor sonsuza dek. Ya abi konfederasyon. Ha şöyle. Abi bunlar da Wargland'dan konfederasyon kurmuş. Ay ay. Teknoloji araştırıldı. Eyalet emniyeti alındı. Harika. Konfederasyon. Tamam abi.
The eternal challenge
Neyse bir girelim abi bunlara ya.
of death.
Bakalım ne olacak.
As good as dead.
Ya bunu yaparız. Kolaymış. Tamam. Bunun hiç sıkıntı yok yani. Hatta otomatik yap gitsin. Pyrrhus zaferi.
<laughs> Talan edeyim abi.
Wondering, where's my next?
Ve bak gördünüz mü? Ben şu an iyi anladım bunu. Konfederasyon oluşturuyoruz abiciğim. Boom. Çok güzel abi. <laughs> Harika. Yani demek oluyor ki biz böyle e, birilerine saldırdık mı direktmen baş şehrine gittik mi yetiyor yani. Ve ana ordusunu yok ettik mi tamamdır. Şu an iyi.
No escape.
Sen e, gir şurada dinlen oğlum.
Voyaging. My challenge?
Hak ettin yani.
Undeniable.
Undeniable. Harikayız lan.
On the prowl.
Bakalım burada ne varmış abicim. Hmm. Batık ganimet. Ee, enkazın gerekir. Muharebe bir düşman alt etmeniz gerekebilir. yirmi yedi of. De benim ordum yok ya. Az bekle diyor. Az miktarda altın elde edebilir. Okey. <laughs> Hazine beş yüz. İşte dediğim gibi çok fazla para olmadığı için şey ordumuz <laughs> diyeceğim ya, para diyorum ben de.
Decamping.
Küçücük bir ordumdan yapacak bir şey yok.
Dominate. Now, the crow directs me.
Bir crew.
Accept.
Aa, burada da var bak mesela. Bir de burada var bir tane.
The eternal challenge.
beş yüz lira da güzel girdi canım.
The eternal challenger.
Valla saldırmanın vakti geldi. Bir buradan başlayalım arkadaşlar. Sonra yukarı doğru çıkarız ya. Çünkü baya bir zor durumda şu an. Hemen girişiyorum ben bunlara.
Come and not.
Diyeceğim de o da olmadı lan.
Ahead into corpses.
Güzel. Buraya da aldık. Talan.
Heading out.
Harika.
I am the wanderer.
Ben kanım yetenek. Heh. Savaş atı sana. Buyur oğlum.
Norsca.
Tekrardan şöyle gel. İşgal et.
Speak.
Şöyle biraz bekleyelim. Kendimize gelelim. Ulan çok yerler kaybettik ya. <laughs> Adamlar iyi girişti bize ha. Allah belanı vermeyi mi? Tüh. Bunlardan Allah kahretsin mi? Konfederasyon kurmuş bunlardan ya. <laughs> Allah Allah. Çaldılar resmen benim adamlarım ya.
Yes.
Ne güzel de girişiyordum onlara ya. Tüh. Neyse. Yapacak bir şey yok. O zaman biz en azından dur bakayım. Bunların Carlos adamların baş yeri nereymiş? Hemen girişim abi bunlara. Bunun kim lan? Neyse boşver onları.
Fleets of death.
Gir abi gir. Ha şöyle.
Talan edeyim öncelikle, dur bir dakika. Param yok. Allah belanı versin. <laughs> Geri içeri giremedik ya. Arkadaşlar buradan bırakacağım. Ee, güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Savaş da oldu. Konfederasyonlar kurduk. Ee, baş yerimizi kaybettik. <laughs> Ama tekrar alırız yani. Ee, şimdilik. Benim amacım bir de bunları burada e, birleştirmekti aslında da işte. Ya bunlara da bayağı bir düşmanlar varmış. O yüzden biraz zor olacak sanki. Ee, bakayım. Şuraya mı alsak ilk başlangıçta? Evet. Bir dakika turda şuraya alırız abi. Şöyle geçeceğiz şurayı. Ondan sonra şuraya alacağız. Bunlara da aramıza kattıktan sonra direkt ben tekrar dönmem lazım. Evet, çünkü düşmanlar geliyor. Kara herifler.
Unthinkable.
Evet, onlar da muhtemelen buraya yok etmeyi istiyorlardır. Neyse, biz buraya geleceğiz dediğim gibi. Koruyacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Bunların liderlerine böyle bir zopa atacağız abicim. Ondan sonra onlara da konfederasyon kattık mı bütün güneyi ele geçirmiş olduk ve Wildlings'ler hazırlanıp to the Great Wall yani e, geçip efendime şöyle kuzeye doğru gidip abicim şöyle tut, ben güney diyorum ya, kuzey güney yine kaç, karıştırdım biliyor musunuz? <laughs> Neyse işte aşağı doğru ineceğiz abicim ya. Onu demek istiyorum. Efendime like, paylaşım, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın.